Efe, çok yaramaz bir köpeğimiz var.
Süper doktor.
Çok yaramaz ama bu köpek. Nasıl biliyor musun? Bak yaramazlığa bak. Bak burnuna dokunuyor. Bak.
Anne bak. Yaramaz ya yaramaz ya yaramaz köpek.
Şimdi veteriner olmaya hazır mısınız? Hazır mısınız?
Evet.
Efe, bu köpeğimiz bizim bak. O kadar yaramaz ki. Bak neler yemiş. Terliğini yemiş.
Dayı demek bitirmiş.
Çorabını yemiş. Tele, ta, telefon yemiş.
Anne.
Ne? Annem. Ayvah. Kakasını.
Yemiş. Anne anne.
Annem şu boxer'ını yemiş.
Anne. Anne yedin.
Üstüne bir de ayıcığını yemiş. Yani
Anne yedin neymiş?
evet annem. Her şeyi yiyor bu köpek.
Yedin neymiş?
Evet annem. Şimdi ne yapacağız Efe biliyor musun?
Ben olsam benim yerim.
Bu yediklerinden, midesinden hangilerini çıkarabileceğiz biz ona bakacağız. Neden biliyor musun?
Ben, ben de bunu...
Bak çünkü diyor ki biri veterineri çağırsın. Yoksa bu köpek ödevini, terliklerini ve daha neler neler bir sürü şeyleri yemiş. Birinin bu köpeği kurtarması lazım diyor.
Tamam hadi başlayalım.
Hazır mısın?
Hazırım.
Önce ne yaptın? Ağzından, ama görmedik ya.
Kakisi doktor, kakisi.
Bak şimdi mesela şöyle.
Ama, ama anne burada var.
Ağzından ben de şort. Tamam bir taneyi attım, ben de attım. Bakalım. Şimdi Efe yanlış yaparsan eğer ses çıkarıyor. Midesi rahatsız oluyor. Bakalım midesinden geçiriyorsun güzel. Aa, bunu da temizle.
Bunda.
Bakalım yapabileceğim mi?
Anne bir tane koysana. Bir tane koysana.
Ne anneciğim?
Bir...
Efe. Efe. Efe sinirleniyor. Dikkat et. Sinir. Ben deneyeyim mi bir de?
Aa, aa, aa.
Bir de ben deneyeyim ya. Çok merak ettim bak.
Çak.
Yok yok yok. Deniyorum. Aa, midesinden iyi geçiriyorum. Çıkaracağım midesinden. Dur annem dur, sallama. Dur bakalım ben yap. Aa, dur bir de. Tamam sinirlenme köpüşçük. Şimdi bir daha deneyeceğim. Dur bakalım. Şöyle.
Yarış.
Efe kurtaramıyorum. Heh, Efe Efe. Ay niye bütün her şeyi attın midesine?
Onlar depo.
E tamam o zaman şunu kurtar önce bir. Şunu kurtar al. Kurtar bari.
Süperman geliyor.
Kurtar annem kurtar. Kurtarabileceğim mi? Heh, kurtar kurtar.
Bam bam.
Çok sevindi. Bak gördüm bir tane. Neyi kurtardık bakayım. Dur dur dur.
Boxer, boxer.
Bak sırmı. Annem niye hepsini attın? Eyvah eyvah. Bunların hepsini nasıl kurtaracağız şimdi?
Çıkartacağız şimdi.
Efe bu çok zor. Kurtarabilecek mi? Of. Sinirleniyor Efe köpüş.
Heh.
Mecburuz ama.
Buradan mı çıkaracaksın hepsini? Düştü. Diğeri. Hani? Düşmedi Efe. Sıkıştılar. Eyvah, midesinde sıkıştı. Çok kötü bir veterinersin. Kurtaramadın onu. Sanırım sen ameliyat yap. Rahatladı. Bakayım. Rahatladın mı köpüşçük? Rahatladı, gördün mü? <laughs> Hadi sen de geç birazcık uyu, tamam mı köpüşçük?
Anne bak yirmi geldi. Ya bu yatak çok sıkıcı. Hiç rahat değil. Sen seviyor musun benim yatağımı?
Abi.
Benim söyleyeceğim bu yatak değişsin.
Anne odada giydi. Anne.
Anne patatesi duydum anne.
Uf, bak bunu da bırakmışlar burada.
Ben artık bu yatağı istemiyorum.
Ne Efe?
Bu yatağı artık istemiyorum.
Hangi yatağı?
E, o, e, şey odamdaki yatağı artık istemiyorum. Ben Emir'in yatağında yatacağım.
Annem o Emir'in yatağı. Sana olmaz Efe.
İkimiz beraber yap, yat, yatacağız.
İkiniz beraber de yatamazsınız da.
Anne dedim baba.
Bir sürü balonumuz var ya. Ben sana balonlardan güzel bir yatak yapayım mı? Çok eğlenceli bir yatak.
Tamam. Tamam.
Tamam hadi koş bakalım, yürü sen önce odana. Ben sana yatak yapıp getiriyorum birazdan, tamam mı?
Tamam. Anne bu
Abi gitti, koş sana da getireceğim. Sen de yürü abinin yanına.
Anne bak gidiyor.
Tamam hadi git bakalım. Yataklarımız hazır. Şimdi bundan iki taneyi götürsem Efe'ye. Uf, biraz fazla mı yapmışım ya? Rengarenk balonlardan bir sürü yatak yaptım da bunların ikisini taşıyayım ben en iyisi. Dur. Şöyle şöyle alsam. Tamam. Annem çok güzel yatak yaptım size. Yürü. Ay taşınmıyor bile. Emir çok güzel yataklar yaptım size annem. Efe. Ta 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 tam yataklarımız geldi. Anneciğim yatakları koy bakalım yere. İki tane daha getireceğim. Bekle.
Peki. Peki Emir.
Diğer ikisini de alayım. Çok güzel bir yatak yapacağım şimdi onlara. Balon yatak. <laughs> Geldim. Ta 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 tam. Efe bak şimdi bunları da yana koy Efe, bunları da. Böyle.
Bunlar da
Emir çık annem oradan. Abinin yanına geç. Heh. Onu da oraya. Bak Efe böyle koy.
Anne baba.
Tamam, bu da böyle. Nasıl Efe? Güzel mi? İstersen bir de yastık vereyim ha? İster misin? Bek- bekle. Yastığıyla yorganı da. Efe yastığınla yorganını da getirdim.
Anne, anne, anne.
Ta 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 tam Efe. Aa, Emir. Abi uyumuşken sessiz olalım. Çok rahat sanırım. Evet sessiz ol Emir, gel ışık dur bakayım bir daha uyumuş uyumuş sakın. Ay çok yorulmuş annem abi. Uyudu gel. Gel Emir gel çıkalım, uyudu abi. Gel.
Anne.
Ay anneciğim uyudu abi, çıkmamız lazım, hadi yürü.
Anne.
Gel sonra geleceğiz gel. Gel sonra geleceğiz, ışığı kapatalım. Tatlı rüyalar anneciğim. Hadi bakalım.
Anne. Ne oldu?
Tamam uyanır, küsme. Of o da küs. Küsme annem, uyanacak abi, merak etme.